Bakın beyefendi, o kadar da vahim bir şey değil bu. Yani bu tarz sanal tanışmalarda oluyor böyle ufak tefek pürüzler.
Ya karımın hesabı fake diyorum hanımefendi. Ben başkasıyla yazışmışım onun yerine.
T- tamam, ee, farkındayım ee, ama mühim olan hanımefendiyle karşılaşmış olmanız. Yani gerçek olan onunla tanıştığınız an. Yani gerçek olan e, onunla tanıştıktan sonra e, onunla yaşadıklarınız. Değil mi?
Evet evet, katılıyorum doktor hanıma.
E benim duygularım ne olacak?
Canım, Sabahat benim en yakın arkadaşım diyorum ya. Yani yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez onunla.
Ya bir dakika bir duralım, duralım. Biz de sizinle bir paylaşımda bulunalım o zaman. Ha, ne dersiniz?
E, biz de internette tanışmıştık.
Vallahi bravo doktor hanım. Yani çok ibretlik bir paylaşım sizinki.
Ya doktor bey biraz empati kurun ya. Şimdi eşinizin yerine başkasıyla yazıştığınızı öğrenseniz siz ne hissedersiniz?
Doğru ya, bu çok nahoş bir durum. Bakın içine düştüğünüz çıkmazın ben farkındayım. Evliliğiniz temelinden sarsılmış.
Ama e, her şeyin bir çaresi bulunur değil mi?
Bulunmaz, bulunmaz.
Öf Tankut, çekil git başımdan yeter.
Bulunmaz ya, bulunmaz. O cefakar Şen Yuva kadar sahtekar bir adam bulunmaz bu dünyada.
Ne oluyor ya? Sana burada biri kötü bir şey mi yapıyor? Ha? Niye bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun? Bana bak, ben seanstayken içeriye bir daha sesin gelirse seni rencide ederim. Seni rencide ederim Tankut. Rencide etmekle kalmam, kovarım seni. Kovarım!
Rencide etmede problem yok da kovmazsanız sevinirim Münir Bey.
Bir daha bağırmayacaksın. Küçük harflerle konuşacaksın, anlaştık mı?
Peki Münir Bey.
Dalga mı geçiyorsun lan?
Yok hayır. Neden gülüyorsun Şehrazat?
Hiç.
Ya sen benim söylediğim şeylere neden inanmıyorsun ya? Ha? İçinden adam fakir diyorsun değil mi benim için? Ha? O yüzden mi? Bak eğer o yüzdense seni temin ederim ben fakir falan değilim Şehrazat. Başka sorunlarım var benim.
Tankut, adamın zenginliği fakirliği beni ilgilendirmez. Adam insan olsun yeter.
Ha, tam adamını bulmuşsun o zaman sen. Çünkü çok iyi bir insan o cefakar. Ne güzel kandırmış ama seni ha? Ben Ercüment matkabım diye. Bak Cefakar abi, bu sevdiğim kız nasıl?
Boy fotoğrafı yok mu?
Ha, boy fotoğrafı yok ya. İnternetten buldum zaten bunu. Profil fotosu. Çıktısını aldım klinikte.
Gözleri de güzelmiş. Ha, nedir senin derdin?
Ağır hoşlanıyorum Cefakar abi. Ama tabii şimdi kız biraz rahatsız.
Nasıl rahatsız?
Ya şimdi bu kız kendi kafasından bir şeyler uyduruyor, tamam mı? Sonra da onların gerçek olduğuna inanıyor. Mesela ben ona ne zaman yaklaşsam kafamda başka biri var falan diyor. Ama aslında öyle biri yok. Yani kendi kafasından uydurmuş o. Ki kendi dünyasında yani.
Nasıl uydurmuş sordun mu? Kimmiş filan diye.
Sordum. Ercüment Matkap diye biri. İsme bak ya. İnsan ismi mi ya bu ha? İnsan biraz gerçeğe benzetir ismini değil mi?
<laughs> Ercüment Matkap. Ne iş yapıyormuş?
Yengeç işleme fabrikası varmış Kanada'da.
Kanada mı?
Evet. Zaten o yüzden görüşemiyorlarmış. Bir tek mektupla haberleşiyorlarmış. Uydur babam uyduruyor yani. Kendi kendine mektuplar falan yazıyor.
Ha, ilginç bir vaka.
Yani demem o ki Şehrazat. Artık kafandan şu Ercüment Matkap denen şahısı at. Yüzünü biraz sahici insanlara çevir. Sahte Ercüment Matkaplar yerine sahici Tankut Sıkıcanlara şans ver.
Of bilmiyorum Tankut, benim kafam çok karışık.
Şehrazat.
Ercüment? Ercü! Aşkım gelmişsin. Ay.
Geldim bebeğim, geldim, buradayım. Artık hiç ayrılmayacağız.
Ay öyle mutluyum ki. <laughs>
Ne oluyor lan? Alo! Şşş Cefakar abi!
Cefakar abi mi? Ne saçmalıyorsun sen ya? Cefakar da kim?
Arkadaş biraz rahatsız galiba. Bunun medikal geçmişi var mı? Arkadaşlar, bu adamı dışarı atın.
Ne diyorsunuz siz ya?
Konser güvenliğini tehlikeye sokabilir.
Bırakın lan beni!
Hadi oradan.
Bırakın! Şehrazat!
Dışarı.
Şehrazat!
Gel bebeğim, gel.
Kandırıyorlar sizi! Kandırıyorlar!
Korkma, buradayım ben, gel.
Ay. Ay.
Gel, gel.
Yok Kanada'da yengeç işleme fabrikaları falan bir sürü yalan fıstık. Oo.
Ben sana Şehrazat'tan uzak duracaksın demedim mi?
Sinirlenme Ercüment. Sonra saçların dikeliyor.
Ben bu adamı döverim ama.
Lan yürü git! Sen söyle Zekeriya ya, sen söyle. Bu adamın adı Cefakar değil mi? Ha? Kalender Bey'in kardeşi değil mi bu şerefsiz? Söyle hadi, Ercüment Matkap değil bu de, hadi.
Vallahi Ercüment'miş, cefakarmış anlamam arkadaşlar. Fakat adam akıllı orası kesin. Şimdi bir şey söyleyip de başımı derde sokamam. Kusura bakma vallahi.
Kardeşim, ben nereden bileceğim senin Kanada'dan geldiğini ha? Caps yok mu caps?
Caps ne ya?
Fotoğraf, görüntü. Bak şimdi. Hadi kanıtla bana Kanada'dan geldiğini. Hadi, hadi kanıtla, kanıtla bana Kanada'dan geldiğini. Hadi.
Kanıt istiyorsun ha? Peki. Ben biliyordum bunun böyle şaibe çıkaracağını. Cebimde taşıyorum.
Al.
Al.
Aa. <laughs> Al bak al.
Utanmıyor musun bu attığın iftiralardan Tankut?
Şşş, Tankut, oğlum dikkatli bak, fotoselli falan olmasın ha.
Fotoselli değil ya, photoshoplu denir ona.
Neyse işte oğlum.
Neyse canım, ben kaçıyorum. Bir organizasyon işi var. Akşama görüşürüz.
Tamam, görüşürüz. Hadi kolay gelsin.
Ver fotoğrafı.
Ben yine de fotoğrafı. Test. Dar olsun.